Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber ve Fevzi abiyle beraber ANYAST M dokuz Plus'a bakacağız. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünümüz bu kadar bir parça. Sadece iki parça. Evet arkadaşlar, kutusu da böyle. Evet, isterseniz kuruluma geçelim artık. Arkadaşlar burada bir açıp kapatma için, yani kurulum için bir tuşu var. Bu e, onun şarj etme yeri. Takıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz televizyonumuzu. Sonra H D M I bire takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra bu şarj aletinde, yani bunun öbür kafasında şarjı takıyoruz ki ürünümüz hem şarj olsun hem de e, görüntümüzü bozmasın diye, yani bağlansın diye. Gördüğünüz gibi on numara beş yıldız oldu arkadaşlar. Şimdi H D M I iki diyor ama biz H D M I bire bağlandık değil mi Fevzi abi? Ee, gördüğünüz gibi ekran geldi. Şimdi evet arkadaşlar, bakın iyi bakın. Gel kameraman, yaklaş biraz.
Yaklaştırdım zaten.
Böyle olmayacak arkadaşlar, aksine böyle olmayacak asla. Ee, şimdi bir defa daha basıyoruz.
Düğmeye.
Ürünümüz gördüğünüz gibi şurada zaten switch uygulama yapılıyor. Gördüğünüz gibi böyle olacak aslında. Evet, şimdi ekranımıza e, telefonumuza alıyoruz ve e, eğer böyle şey almak istiyorsanız arkadaşlar açıklamadaki linkten yapabilirsiniz. Aynı zamanda bakın ekrana bağlanacak şimdi. Buraya arkadaşlar getirdiğiniz anda burada bir şey çıkıyor ve oraya tıklayabiliyorsunuz. Oraya tıkladığınız zaman da arkadaşlar zaten bağlanıyor otomatikman. Gördüğünüz gibi kodu burada yazıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bağlanıyoruz ve ürünümüz hazır hale geliyor. Eğer siz de bu uygulamayı indirmek istiyorsanız ve güzel bir ortam yaşamak istiyorsanız arkadaşlar burada siz de Anyast'ı alırsınız. Aynı zamanda da uygula-, uygulaması Ezbura'dan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela Facebook'a girdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela videolarımız. Eğer bu iki videoyu izlemek istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki linkten kanalımıza yani gidersiniz. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. O videomuzu da alttaki iki videomuzu da arkadaşlar görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi görüşürüz.